Bu görüntüde ne varın 40. bölümünde parasternal uzun eksen bir görüntü var. Normal aort kapağı ile karşılaştırdığımızda sağ ve non-koroner küspisi görüyoruz. Üzerinde herhangi bir şey görünmüyor. Oysa burada hem sağ hem non-koroner küspis üzerine tutunmuş, böyle parçalı görünümlü, salkım saçak görünen hareketli ekodens yapılar görünüyor. Her diastolde sol ventrikül çıkış yoluna prolabe oluyor. Sistolde ise tekrar aortaya yöneliyor. İnfektif endokarditli bir hasta ve aort kapağı üzerinde, yani natif kapak üzerinde vejetasyon gelişmiş. Prostetik kapak olsaydı trombüs ile bazen ayırt edilmesi zor olabilir bu yapıların. Klinik tabii çok önemli bu durumda. Aynı hastanın kısa eksen görüntüsünde triküspit bir kapak var. Bütün küspislerin üzerinde vejetasyon ile uyumlu görünüm var. Özellikle sağ koroner küspisteki vejetasyon en büyüğü şöyle hareketli bir şekilde görünüyor burada. Hem non-koroner hem sol koroner üzerinde de vejetasyon ile uyumlu görünüm var. Sonuç olarak infektif endokarditli ve aort yetersizliğine sebep olmuş bir vejetasyon görüntüsü bu.